Evet, ya lazer lipoliz işlemi aslında şöyle o zaman çok fazla kilo verebiliriz ama derilerimiz sarkar, bir gevşeme olur. Kolajen üretimi açısından da tekrar geri sağlıyor değil mi?
Çok aşırı olanlarda, sarkmalarda çok çok fazla faydalı olduğunu söylemek biraz zor. Ama elastikiyeti kaybetmiş, sarkmak üzere olan dokular dersek ki bunda çok daha etkili olur.
Hı hı.
Bu bölgelerde oldukça etkili oluyor. Gıdı bölgesinde oldukça etkili, kol altlarında oldukça etkili. Yine göbeğin çevresinde hafif bir yağlanma var ise burada çok çok etkisi var. Bacak iç kısımlarında yine oldukça etkilerini gördük. Bundan dolayı bu tip problemlerde hastalarımıza öneriyoruz ama aşırı sarkmışsa bunu lazerli lipolizle veya lazer lipoliz sonrası o bölgedeki fazla yağların aspirasyonu boşaltılması işleminde bile bizim hastaya bundan fayda göreceksin dememiz biraz zor. Böyle bir durumda cerrahi işlemlerden başka bir seçenek kalmıyor. Germe ameliyatlarıyla yine sarkmış olan alanları rahatlıkla toparlayabiliyoruz.